Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoydayız. Ben şimdi bir kollarımı sıvayım. Ay. Bugün sizlerle birlikte Aqua Beads, yani boncuk yapacağım. Birbirine yapışabilir. Şimdi ben bunu yaptıktan sonra size kurumuş halini göstereceğim ama şu an göstermeyeyim ki şey olmasın istiyorum. Ay sallandı masa. Şey olmasın istiyorum. Sürpriz olsun istiyorum size. Evet. İhtiyacımız olan şu çok işimize yarayacak. Şimdi arkadaşlar. İlk olarak ne yapacağız? Bakın. Burada şöyle bir şey var. Hangi renkler var bilmiyorum da biz kafamızdan atarız. Arkadaşlar bence şey yapalım. Yalnız bir tane yapıp videoyu kapatmam gerekiyor çünkü yoksa çok uzun oluyor. Ben balığa karar verdim arkadaşlar. Balık yapacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada bir tane balık var ya. Bu balık. Bunu yapmayı düşünüyorum bakın. Bunu yapacağım. Bunlara göster gidiyoruz. Şöyle bir çanta da varmış. Balık daha güzel ya. Şimdi ilk olarak bunu götürelim. Arkadaşlar bakın bu arada alırken şöyle yapacağım. Mesela ben yeşil kullanıyorum. Bastırın. Durun. Heh. İçine aldı. Buraya basınca anında gidiyor. Maalesef içini doldururken halini gösteremeyebilirim ama gösteririm. Ben doğru gösteririm. Şimdi arkadaşlar buna bakarak ben size göstermek için böyle yapıyorum. Yoksa gerek yok böyle yapmanıza. Şimdi ilk önce maviyi dolduruyorum. 5 tane maviyi doldurdum. Şimdi sıra arkadaşlar. Bilmiyorum, şey olsun. Yeşil olsun. Ben yeşil istiyorum. Arkadan ses geliyor olabilir ama mecbur gelecek. Şimdi sarı doldurmak istiyorum.
Arkadaşlar. Düşüyor. Sinir ediyorum bak. Evet. Taktık. <laughs> Çok tatlı değil mi? Evet, şimdi bence de bu kadarlık yeter şimdi. Biz bayağı sarı doldurmuşuz. Şimdi ben buraya balığa bakarak yapacağım. Size bakmanıza gerek yok. Şimdi böyleymiş. Size bakmanıza gerek yok dediğim yani. Bak gösterebilsem göstereceğim de kamera yapsam ya şöyle yapayım. Böyle ben daha iyi görüyorum ben de. Şöyle olsun. Aa. Bir tane dışta. Aa. Aa. Arkadaşlar benimki olmadı. Neyse böyle olsun benimki de. Benimki de yamuk olsun, ne olacak yani. Arkadaşlar şu an kafamdan yapıyorum yani. Hiç demeyin ki bu yanlış yapıyor diye. Yeşiller de. Arkadaşlar boş verin. Biz kendi balığımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar buna bakmıyoruz. Sadece şekline bakacağım. Bizim balığımız daha güzel balık olacak. Bakın size gökkuşağı balık yapacağım. Arkadaşlar lütfen bakın. Like atmak bedava. Abone olmak bedava. O yüzden abone olup like atın. Çok like gelirse belki yüzümü göstereceğim. En az 2000 like gelirse mesela. 2000 like gelirse yüzümü göstereceğim. Bir de 2000 abone ve 2000 like. Ya da işte ne kadar atabilirseniz atın lütfen. Zaten bedava ya yani. Para almıyoruz. Atsanız ne olur yani. Hem yüzümü göstererek size daha iyi içerikler yapabilirim. O yüzden bence abone olun. Ben olsam olurdum. Ben zaten beğendiğim böyle videolara like atıp abone oluyorum. Siz de lütfen abone olun.
Ama yani böyle size zorlanamıyorum. Beğendiyseniz atın. Beğenmediyseniz gerçekten atmanıza gerek yok. Ama yine de yani atabilirsiniz. Belki yüzümü gösterirsem, bakın yüzümü göstereceğim de kesin değil. Belki gösteririm. Ama iki fazla like gelirse gösteririm belki. Ama like atmazsanız çok düşük. Bir yandan da konuşuyorum ki sıkılmayın diye. Ben burada şey yaparken. Arkadaşlar kaç gündür video atmadım. Kaç gündür dediğim bir iki üç gündür yani. Çünkü biraz hastaydım. Gördüğünüz gibi zaten burnum da biraz akıyor. Yani hasta olduğum için video atamadım. Şimdi biraz daha iyiyim. Yani iyileştim. O yüzden şimdi video atabilirim artık. Ama her gün atmıyorum. Arada bir atıyorum çünkü hem ben yoruluyorum, daha doğrusu eğleniyorum da bir yandan yoruluyorum da. O yüzden değil de her gün video atmıyorum. Mesela yılda bir gibi. Yılda bir, ay yılda bir diyorum ya. Mesela 2 gün sonra tekrar video. 2 gün sonra tekrar video atıyorum. Öyle öyle. Yalnız benimki balığa benzemedi. Nasıl bir balık oldu bu ya? Neyse güzel güzel ya. Kötü değil. Güzel güzel. Hadi. Şimdi arkadaşlar normalde bu böyle değildi. Ama ben bunun böyle olmasını istedim. Yani su sıkılıyordu da su şey farklıydı ama sıkmıyordu yani. Ben de o yüzden şöyle bir kolonya gibi bir şey var. Bilmiyorum valla bozar mı kolonya. Ama kolonya değil ya. Kolonya biraz su var sadece işte. Zaten su sıkmamız gerekiyor. Ama biraz kolonya olabilir içinde. Kesin biraz kolonya vardır. Ay bununla mı uğraşacağız arkadaşlar? Arkadaşlar dökülüyor su. Çok olmasın.
Arkadaşlar ben peçete getirdim. Fazlaları silmek için. Fakat peçeteyi değdiğiniz an bütün emeğiniz gider. Çünkü yani şey değdiğiniz an yapışır peçete. Şimdi evet, boş verin şimdi. Şu an en önemli konu. En önemli. Burada bu çabalarımızın hepsi gidebilir. Hepsi. O yüzden ay, hangisi büyük hangisi küçük? Takıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Ya hangisi büyük hangisi küçük ya? Aynı. Bir şey fark etmiyor. Heh. Arkadaşlar. 3, 2, 1. Hazır mısınız? Açıyorum. Arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakın. Çok tatlı oldu. Fakat şimdi bu böyle bitmedi. Durun. Şu an çok az, çok az şuraya su fışkırtayım. Ayrıldı. Ayrıldı. Heh. Şimdi. Arkadaşlar. Boncuklarım mı bozulmuş? Ne olmuş ya? Yapışmıyorlar birbirlerine. Bozulmamıştır. Boncukları daha yeni aldık neredeyse. Of arkadaşlar. Neyse. Kuracak şimdi bu. Arkadaşlar şey yapamıyorum. Şu an hemen kurutamıyorum. O yüzden size yapılmış hallerini göstereceğim. Bakın burada bir taç yapmıştım. Asla kırılmaz. Bakın. Asla kırılmaz. Bakın. Bir tek böyle çıkabiliyor. O da şey olmuyor zaten. Bakın. Esneyebiliyor böyle. Bakın en büyüğünü göstereceğim size. Hii, bakın en büyüğü bu. Bunu ben büyük yapmıştım böyle. Bunu gösteremedim. Bakın o zaman her rengim vardı tabii. Şimdi artık yavaş yavaş bitti. Fakat şuraya şu an tırtıklılar var ya. Onları ben bitirdim ya nedense. Çok iyi çünkü. Çok güzel duruyor. Bakın. Onları bitmeden önce bunları da kullanmıştım.
Arkadaşlar, ben şimdi videoyu kapatayım. Çünkü video çok uzarsa yüklemesi zor oluyor. Bir de yani biraz sıkıcı oluyor. O yüzden ben videomu burada kapatıyorum. <laughs> Arkadaşlar, videoda konuştuğum gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öbürkü videoda görüşürüz. Öbürkü videoda sizce ne yapayım? Düşünün bakalım ama benim kanalım yorumlara açık değil. Öbür videoda daha güzel bir şey yaparım. Sizi seviyorum. Bay bay.